Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber iletişim sektörünü nasıl takip edebileceğimiz ve neden gündemi takip etmek bu kadar önemli bunun hakkında konuşup size 4 tane platform önerisinde bulunacağım. Videoya başlamadan önce size bir özür borçluyum. Gerek şehir dışına yaptığım ufak bir seyahat, gerekse de döndüğümde okulların başlaması ve derslere kolay adapte olamamam sebebiyle size video çekemedim. Bunun için sizden özür diliyorum. Fakat bu videodan sonra daha fazla içerik görmeniz için elimden geleni yapacağım. O zaman haydi videoya geçelim. Videomu izlerken zamanınızı çalmak istemiyorum. Bu sebeple ulaşmak istediğiniz özel bir bölüm varsa sağa ve sola dakikaları ekliyorum. İsterseniz o dakikalardan itibaren de izlemeye başlayabilirsiniz. İletişim teknolojilerin gelişmesi, gündemde patlak veren olaylar, salgınlar, siyasi olaylar ya da kültürel değişimler insanların satın alma davranışını ve markalara karşı duydukları hisleri sürekli değiştiren unsurlar. Aynı zamanda ajanslar ve markalar sürekli hedef kitlelerine ulaşabilmek için yeni kampanyalar düzenliyorlar. Gerek halkla ilişkiler kampanyaları, gerek reklam kampanyalarını buna örnek verebiliriz. Peki biz bunların hepsini nasıl tek bir platformdan takip edebiliriz? Gelin bunu konuşalım. Size önereceğim 4 tane platform var. Bu önereceğim 4 platformun hepsi aslında dergi formatında da mevcut. İnternet siteleri de var. İnternet sitesinde farklı içerikler yayınlıyorlar ve dergilerde daha araştırmaya yönelik içerikler de yayınlıyorlar. Bunlardan ilki MediaCat. MediaCat benim daha çok ajansların ve markaların neler yaptığını, ortaya çıkardığı kampanyaları takip etmek için kullandığım bir platform. Ben daha çok web sitesini bu amaçla kullanıyorum. Bir reklam yayınlandığında o reklamın hangi ajans tarafından yapıldığını ve ne zaman gündeme çıkacağını, yani YouTube'da ya da televizyonda görmeden önce internet sitesinde görme imkanım oluyor. O yüzden MediaCat'i ben genelde bu amaçla kullanıyorum. Dergisi daha çok araştırmalara, insight'lara, yapılan röportajlara ve en sevdiğim başlangıç kısmında bazı önerilere sahip. Bu önerileri açmam gerekirse sektörden birisine en çok hangi kitap sizi etkilemiş ya da en son izlediğiniz film ne tarzında ufak sorularla benim ufkumu açabilecek filmlere, dizilere ya da kitaplara ulaşabilme imkanına da sahibim. Bunların içinde bazen reklamlar da yer alsa da kitap reklamları gibi. Bilhassa MediaCat'in aynı zamanda yayınları var. MediaCat yayınlarını elbette iletişim öğrencisiyseniz duymuşsunuzdur. Duymadıysanız bakmanızı tavsiye ederim. Çok fazla kitabı var ve iletişim sektöründe, reklam, pazarlama sektöründe takip edilmesi gereken ve ufkunuzu açacak kitaplara ulaşabilirsiniz. Listenin ikinci sırasında Marketing Türkiye yer alıyor.
Dergileri okuma sıklığıma göre listeledim. O yüzden kesinlikle şu dergi daha iyi, bu dergi daha iyi diyebileceğim bir dergi yok. Sizin ne amaçla okuduğunuza yönelik olarak dergileri değiştirebilirsiniz. Ben de bu videoda zaten bu dergileri hangi amaçla okuyabileceğinizi ve dergilerin size ne sunduğunu ya da internet sitelerinin size ne sunduğunu birazcık açabilmek için bu videoyu yapıyorum. Marketing Türkiye daha çok pazarlama iletişimine yönelik bir dergi, aynı zamanda internet sitesi diyebilirim. Ancak günümüzde pazarlama iletişimi daha bütünleşik bir açıdan ele alındığı için reklamı, halkla ilişkileri, promosyon kampanyalarını, buna dair bütün unsurları Marketing Türkiye'de bulmanız mümkün. Marketing Türkiye'nin internet sitesini ben daha çok beğeniyorum. Dergisini çok fazla okuyabildiğimi söyleyemem. Bazen gerçekten bu tarz şeyleri okuyabilmek için, özümseyebilmek için biraz zamana ihtiyacımız oluyor ve ben bu zamanı çoğu zaman yaratamıyorum. Yarattığım zaman da genellikle ilk baktığım MediaCat oluyor. Fakat internet sitesinde sizi daha çok doyurabilecek, ufkunuzu genişletebilecek makaleler bulunuyor. Listenin 3. sırasında The Brand Age var. Açıkçası ben internet sitesine fazla girmiyorum ama dergisini takip ediyorum. Hatta dergisiyle tanışmam korona zamanlarının başına denk geliyor. Koronanın tüketiciler, parakendeciler ya da markalar üzerinde etkilerini yorumlayan bazı tespitleri vardı ve gündeme dair yaptıkları bu tespitler dergide benim daha çok ilgimi çekiyor. Derginin içerik ürettiği alan aslında iş dünyası ve marka yönetimi olarak söyleyebiliriz ki derginin kapağında da bunu görmek mümkün. İnternet sitesine fazla girmediğimi söylemiştim fakat internet sitesinde ana sayfada sol kısımda yer alan yazarlar bölümünden kendinize kalemini beğendiğiniz bir yazar seçebilir ve o yazarı takip ederek de daha fazla içeriğe nasıl ulaşabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Listenin 4. sırasında Campaign Türkiye yer alıyor. Campaign Türkiye ile tanışmam daha çok ajansların Instagram hesaplarında ajans yöneticilerinin Campaign Türkiye'ye yazdığı yazıları paylaşmasıyla oldu. Yani Campaign Türkiye'nin internet sitesinde de dergisinde de ajanslarda çalışan, bilhassa reklam ajanslarında çalışan profesyonellerin kendi kaleminden yazdığı yazıları bulabilirsiniz. Bunun yanında Campaign dergisinde çok değerli insight'lar da yayınlanıyor. Kesinlikle gündemi, toplumu ve hedef kitlenizin davranışlarını anlamak için bu tarz insight'ları, araştırmaları takip etmeniz gerekiyor. O yüzden Campaign Türkiye'yi hem internet sitesinden hem de dergisine abone olaraktan kullanabilirsiniz. Peki 4 tane dergi saydık. Bunlara nasıl sahip olabiliriz? Ya da bunları nasıl sürekli takip edebiliriz?
Sonuçta öğrenciyiz, değil mi?
Telekomünikasyon şirketlerinin öğrencilere ya da kullanıcılarına sunduğu bazı imkanlar var. Bunlardan bir tanesi Turkcell'in dergilik uygulaması. Benim bildiğim kadarıyla Turkcell'in dergiliği var. Bir de TTNet'in bir tane dergilik uygulaması var ama ismini tam olarak bilmiyorum. Bazı paketleri aldığınızda ki Turkcell'de genelde çoğu pakette dergilik, Fizy gibi uygulamalar mevcut. Ben o yüzden Turkcell kullanıcısıyım ve dergilikten bunları indiriyorum ay ay. Ve genelde öncelikle başlıklarına bakıyorum. Daha sonrasında ilgimi çekiyor ve işime yarıyorsa o insight'ları ya da makaleleri okumaya çalışıyorum. Bu hafta kısaca sizlere sektörel dergileri tanıtmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer iletişim sektörüne dair daha fazla içerik görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca ne tarz içerikler görmek istediğinizi yorumlar kısmından bana belirtebilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.